Evet, varacağımız yerde hava sıcaklığı yaklaşık olarak 23 derece. Güzel açık bir hava bizi bekliyor. Ama geceleri aynı şeyi söyleyemem. 11 derecede çadırda konaklayacağız.
Ya çok hoş. Ya o kadar saçma bir şey oldu ki hem yanımızda mayo var, hem böyle montlar, işte polarlar, yün çoraplar, battaniyeler falan böyleyiz yani.
<laughs> Battaniyeler.
Gerçekten. Bir yandan elbiseler, işte atletler falan. Ya çok acayip bir şey <laughs> yaşıyoruz.
Araba şu an öyle bir basık ki macur gibiyiz, yemin ederim bak.
Merhabalar. Merhabalar diyor.
Türkiye'ye dönüyoruz. Efendim kızım.
Merhaba.
Merhabalar. 30 dakikalık kolibri dinlenme tesisleri molamız başlamıştır. Yani arabada bulamazsam 30 dakika sonra Flixbus'a biner gelirsiniz.
Geliriz yavaş yavaş ya.
Tamam mı?
Tamam mı? Evet.
Dinlenme tesisine bak ayol.
Ay her mis gibi. Ben şuraya gidiyorum.
Oo.
Sen bunu tut.
Hadi bakalım gir. Eyvah eyvah.
Eyvah, tamam. Bir dakika bekle.
1,5 mu?
Evet, çiş yapalım mı? Bir var, bir. Aa, 1,5.
1,5 ya.
Ama bir diyor.
Dinlenme tesisi kazığı. Ha, 1 euro.
1 euro bu ne? Bu niye 1,5?
Buçuğu ne anlamadım onu vallahi. Bak burada da 1,5 yazıyor. Her şey mevcut.
Niye? Vejetaryen hariç. <laughs>
Şurada galiba vejetaryen.
En meymenetsizi yani en meymenetsiz gözüken o.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Gerçekten.
Dünya sizi düşünmüyor.
Dünya değil. Portekiz bizi düşünmüyor çünkü balık. Her şeyde balık var. Balık, balık, balık.
Evet. Burada bu kültürü de seviyorum. Herkes yediğini içtiğini öyle koyuyor ama ben beceremedim. Koca cahil. Yollardaki en büyük derdimiz tabii ki sütü bırakan insanlar olarak bu yulaf sütü sıkıntımız var.
Esra'nın.
Derdini seveyim demezler mi adama Esra'cığım?
<laughs> Evet, değil mi? En büyük derdimiz.
En büyük derdimiz beygir sütü eksikliği.
Aa, üşüdüm. Sen üşümedin mi?
Hayır. Ah.
Ben bunu nasıl içeceğim? Böyle. Böyle. Ama karton bu.
Ay TKV'yi başka ne bekliyordun?
Hayır, hayır, hayır.
Karton bu dedi ya.
Yani kağıt manasında ısınacak manası. Aa, üstünde örümcek yürüyor.
Benim mi?
Evet bak aldım.
Kısmet. Hazır mısın?
Çok hazırım. Ay, aylardan sonra ne ayı? Bir seneden sonra İlker, değil mi?
Evet.
Çok uzun zamandan sonra, hatta daha fazla yola çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet, vallahi çok mutluyum. Hiç önemli değil. Neyle gittiğim yeter ki gidelim yani.
Neyle gittim belli canım.
Neyle <laughs> yani işte onu hiç önemli değil.
<laughs> Gider be. Biz eski arabaların sultanıyız yavrum.
Gider gider ya, aynen. Aynen. Bir saat sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çekiciyle tövbe yarabbim.
Bu var. Bununla gidiyoruz.
Evet, aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
Yoksa iyisini beklerken hayat gidiyor.
Aynen öyle. Değil mi? Gitmesin.
İyi yolculuklar olsun.
İyi yolculuklar.
Route'u veriyorum.
Evet.
Yani rotayı veriyorum.
Evet.
430 kilometrelik bir yolumuz var. İstikamet İspanya, Sevilla. Sevilla'dan uçacağız. Uçağa bineceğiz.
Şehir kızım, şehir.
Ben Antalya'ya, onlar İstanbul'a gidecek. Ben fuara gideceğim. Ama öncesinde böyle bir Sevilla turu yapacağız. Günübirlik gibi olacak. Ama en güzel yanı da çadır kuracağız.
Kamp yapacağız.
Kampta kalacağız. Hadi bakalım. Arabayı devireceksin. Nasıl kullanıyorsun? Nasıl kullanıyorsun sen bu arabayı? Devireceğim bu arabayı. Bir de vitese atıyor. Bak bak bak. Evet, kilometremizi sıfırladık. Yakıtımızı fullledik. Hasret umutlarla söz, söz. A22'ye dikkat. Otomatik geçiş sistemi yoksa girmeyin. Hadi bravo. Hadi bakayım. Evet. Portekiz'e hoşça kal deyin.
Hoşça kal Portekiz.
Şu an tam nehrin ortası sınır. Geçtik mi? Geçtik. Hadi bakalım.
İspanya'ya geldik Vera.
Evet kızlar, Teo Profiterol sizi İspanya'da da yalnız bırakmadı. Size yolluk profiterol yaptım. Bu adam bunu yapıyor ya.
Yapıyor, valla güzel yapıyor.
Sevgili Lizbonlular, Almadalılar, Sintralılar, işte ne bileyim
Kaşkayışlılar.
Kaparikalılar, Kaşkayşlılar. Siparişlerimize 10 gün ara veriyoruz efendim. Geldikten sonra gruplardan olsun, Teo Profiterol'un Instagram hesabından olsun siparişlerinize devam edebilirsiniz. Yavrum, İspanya'dan ilk alışverişimiz su oldu. 2,5 litre 3,10 euro. Yani
İşte.
biz çarpmayı artık tabii ki de hayatımızda çarpma ama Türkiye'ye doğru böyle yanaştığımız zaman tabii ki de çarpmaya başlıyoruz.
Yani evet.
Euro bugün 44 küsür olmuştu.
Çok fena, evet.
3 euro ne yapıyor? Sen hesap et yani. 30 bin oluyoruz kız.
Evet.
Valla 300-500 kişi kaldı. Belki videoyu yayına koyduğumda şu an 30 biniz. Teşekkür ederim desteğiniz için. Kanala üye olanlara ayrıca teşekkür ederim.
O ne kızım?
İyi ki varsınız. Desteğiniz benim için, bizim için önemli.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hele böyle yollardayken, keşifteyken o üyelikler, süper teşekkürler, işte ne bileyim güzel yorumlar hem maddi hem manevi bize destek oluyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi ki varsınız dostlar. Kampa giriyoruz bugün.
Yalnız evet.
Şey yok. Bu arada hiç aramadım rezervasyon falan filan. Yer vardır herhalde canım.
Ah.
Bu mevsimde. Festival zamanı zor da biliyorsun 15 gün sonra festival var.
Olacak mı acaba? Papa öldü.
Aa, Papa öldü.
Evet.
Bugün Papa öldü.
Vera dikkat.
Oo, Sevilla'ya köprüler möprüler yapılıyor Esra'cığım.
Evet canım. Ya biz yapım aşamasındayken geçmeseydik.
Ayaklarını yeni yapıyorlar bence. Rezervasyon tamam. Yani son kalan tek yeri aldık.
Evet tamam. <laughs> Bitti. Ya o da tereddüt ettiler yani.
Evet evet.
Hani var mı yok mu çok emin olamadılar.
Bir bay bay dediler önce bize.
Evet.
Sonra baktılar çocuk var, acıdılar. Garipler.
Ay, iyi oldu çünkü şimdi dolanacaktık.
Evet. Dolanacaktık değil, direkt otele gidecektik. Başka kamp yok Sevilla'da. Açık var bunda bak. Sevilla Belediyesi. Evet, yerimiz burası. Burası bayağı kampın dış duvarlarında kızım. Bayağı dış duvarlardayız. O zaman kurulma vakti diyelim. Ve kamp kurallarını bir anlat bakalım araya.
Biz de çadırdayız. Onlar da çadırda, tamam mı? Ve herkes şu anda iç içe. O yüzden burada bağırmıyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaşmadık galiba.
Anlaşmadık dedi ya. Evet, uyku sersemi bir Vera.
Feci.
Ne çabuk kurulduk değil mi bu sefer?
Ya inanılmaz bu ya.
Evet abi, budur yani.
Öbür çadır yani kaç saat sürmüştü, bir de yardımlaydı yani.
Tabii tabii, bu daha iyi.
Bu 5 dakika bile sürmedi ya, tak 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 tak.
Evet evet.
Ve niyeyse içerisi daha ferah geldi.
Kesinlikle. Çünkü öbürü siyah duvarlıydı.
Niyeyse bilmiyorum.
Hayaller semi entegre.
Maşallah diyelim, maşallah, aynen öyle. İşte bizim
Gerçekler <laughs> open entegre. Arabayı çadıra ağaçla entegre ettik. Bu artık üst düzey ya.
Evet ya, bebişleri yıkıyorsun.
Bebek yıkama yeri.
Aynen, çok tatlı.
Buralarda çamaşır yıkama yeri. Çamaşır makineleri birazcık şey ama bunlar bir leke çıkarıyor ki sormayın.
Gel. Burası.
İyi geceler kızlar.
Aa, iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler erkek ya.
<laughs>
Ah.
Ya sıcak mı bastı bana mı?
Sıcak sıcak bayağı. Bu
Ben Vera'yı şey yapmayacağım ya. Bir çıkartacağım. Üşürse giydireceğim sonra tekrar böyle.
gece 11 derece ama.
İyi geceler kadınlar.
Ona göre. Oluyor be sabah sabah. Ana Vecihi gelmiş yukarıda. Vecihi kızım. Sen bilmezsin Vecihi'yi. Çok güzel bir uyku çektik. Vera güzel uyudun mu? Hı? <laughs> Sokak çocuğu yemek yemeye bak. Dün kampa girdik. Kampın kapısına, dış kapısına completo yani doldu yazdı. En son yeri almışız. Biraz da şehir keşfi. Hadi bakalım. Sevilla'ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet gördüm gördüm. Göz
Listem burada.
ucuyla şöyle bir baktım neler yazıyor diye de. Vay ya inanamazsınız. Ya gerçekten inanamazsınız. Ailece geziyoruz yani. Şöyle göstermem lazım size. Yürüyüş mesafeleri, efendim süreler falan her şey <laughs> inanılmaz değil mi ya? Her şey yazıyor.
Seviyorum be. Seviyorum be.
Ama öyle aile gezisi yani.
Evet hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Sevilla mı Sevilla mı?
Sevilla olması lazım. Atıyor da olabilirim ama 2L Y diye okunuyor diye biliyorum ama sallıyor olma ihtimali çok yüksek bilmeden.
Hadi bakalım. Sevilla'ya hoş geldiniz.
Sevilla diyelim biz de.
Hadi bakalım.
<laughs> Garanti.
Sevinsinler.
Evet aynen.
Normal bir apartman mı bu sence?
Sanmam. Ama çok güzel. Yok değil baksana.
Bu kadar güzel.
Şeyler
Ay şuraya bak. Kocaman bir apartman. Ama bir iş merkezi gibi.
İşte evet.
Önce bir kahve bulalım değil mi?
Evet ne oldu ya?
Kahve içemedik. Esra'cığım, takım elbiseli garsonlar varsa bak.
Şey var. Biraz korkmaya başladım. Biraz korkmaya başladım ama
Acı son kaçınılmaz. Adamın takım elbisesi, ben ömrüm boyunca giymedim aynısını. <laughs> Bak söyleyeyim söyleyeyim.
hadi bir sorayım ben bir bakayım.
Bir kahveli fiyatını sen bence sor.
Ay, ay, ne diyeceğim affedersiniz kahve ne kadar mı diyeceğim?
Orada menü var, görmüyor musun? Yeşil yeşil.
Nerede? Yeşil.
Ha git bir bak bakalım ya. Bakmak da paralı değil ya. Allah Allah. Burada yazıyor işte kocaman.
Sushi varmış.
Sushi var.
<laughs> İstemem. Ama pizza patates falan diyor. Patates fritas 12 euro. İlker. <laughs>
Yavrum buranın asgari ücreti de <laughs> Portekiz'den yüksek.
Evet doğru diyorsun. Yok bana <laughs> bir an çarptı.
Şu bence ileri gidelim. Evet öneriyoruz ama.
Öneriyoruz şiddetle.
Öneriyoruz.
Takım elbiseleri çok güzel, öneriyoruz.
Ay yalnız burası çok güzel. Çok sevdim ha.
Evet, müthiş bir cadde, baksana.
Yani şeyi çok güzel. Aurası.
Tabii canım, Sevilla kızım yani. O kadar insan var, sessiz sedasız.
Sessiz, evet. Biz gürültü yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Evet. Oo, binanın tatlılığına bak. Sana demedim, binaya tatlı dedim.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Üstüme alınmadım da. <laughs> Binayı da.
Oh, serin serin yatmış suyun başına. Al sana Sevilla İlker'ye.
Evet, bana çalışacak bir yer bul.
Biri park diye tutturdu, birisi online çalışmam gerekiyor diye tutturdu. Benim Sevilla park faslı bittiyse gezmeye devam.
Evet artık. Benim işim de bitti, tamamdır.
Bu ne, bu ne, binaya bak.
Bakar mısın ya şeye?
Sence ne burası?
Belediye diyeceğim değil.
Belediye değil mi? Senin klasik belediyen.
<laughs> Değil.
<laughs> Ama benzer bir şey ya. Önünde ekstradan polisler var. Bunlar son sözlerimiz olmasın. <laughs> Endülüs Özerk Yönetimi'nin binasıymış. O yüzden böyle polislerle korunuyor arkandaki bina.
Biz de lay lay lom geziyoruz.
Biz de öyle elimizde kamera, bir gün yiyeceğiz kurşunu. Muhteşem bir ağaç. Bakar mısınız şuna ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Enerjimi aldım. Kurumuş mu? Burumuş mu?
Kırmızı.
Kurumuş dereye bakalım mı?
Evet.
Hadi otur o zaman. Al sana kurumuş dere. Burası da üniversite binası Lera. Soldaki bina üniversite. Niye mi? <laughs> Bir şey diyeceğim. Nereye benzettim burayı? Nerenin girişine? Bak şöyle bir.
Evet. Ay geldi. Evet.
Neresi?
Evet ama hatırlamıyorum tabii ki ismini. Karavanla gitmiştik hatta.
Ya yok.
Hayır, hiç alakası yok.
Hiç, hiç farklı yerlerdeyiz.
Hiç yok, alakası yok.
Direkt Gülhane Parkı'nın kapısına benzettim ben şurayı.
Oha! <laughs> Hiç alakamız yok.
Vallahi bak.
Ben nereye benzettim biliyor musun? Hatta girememiştik. Tabii ki isim bende olmadığı için.
Ülke söyle.
İşte Allah
Hiçbir şey yok. Burası Sevilla'da görülen ilk yer. Herkes tarafından. Hem ücretsiz bir park hem de çok güzel olduğunu söylüyorlar.
ağaçların güzelliği.
Bakalım nasılmış. Oo. Binanın güzelliğine bakar mısın Esra?
Bir şey değil mi?
Öykü Gürman değil miydi kız?
Evet.
<laughs> Ben flamenco duyunca direkt o geliyor aklıma.
Evet gerçekten. Ha?
Haberin yok mu öyle bir yerden?
Sen beni aşağıladın mı şu an? <laughs> Haberin yok mu senin cahil?
İnsan gideceği yere bir Google'dan bakmaz mı?
Yok çünkü sen varsın yani, anladın mı?
Ben varım değil mi? Aa.
Evet. Oy <laughs> ay çok iyiymiş, evet çok.
Çok güzel değil mi? Nasıl atmosfer? Vera balıklara bak. Plaza de Espana.
Tamam anladık da ne? <laughs>
Ya burayı işte 1920'lerde bir Amerikan fuarı varmış.
Evet.
Onu hazırlamak için yapmışlar, inşa etmişler. Bayağı 1923'lerde mi ne bitmiş inşası.
Çok iyi ama ya. Gerçekten çok.
En simgesel meydanı Sevilla'nın.
Şimdi bu minnoş olmasaydı biz de gezerdik böyle ya pıtır pıtır.
Su görmesin bizim ördek. Ay Esra, şu çinilerin güzelliğine bakar mısın?
Evet. Çok güzel ya. Her şeyi harika.
Aa,
Gel gel burada suyun oraya gideceğiz.
çok güzel.
Gel.
İkinci durağımız Maria Luisa Parkı. Burada da işte fayton gezintisi yapabilirsiniz, bisiklete binebilirsiniz. Hatta böyle dört tekerlekli bisikletler var. Onlarla parkı turlayabilirsiniz. Ya da işte bizim gibi yürüyüş yapabilirsiniz. Böyle bembeyazlı kuşlar var. Güzelliğe bak. Her köşesinden başka bir güzellik çıkıyor parkın. Biz de hep böyle Esra'yla şey yapıyoruz. Yani bir şehirde bir müze. Yani zaten aldı başını gidiyor müze fiyatları. Şimdi iki bilet alıyorsun. O zaman biraz tabii tuzlu oluyor. Tabii müzenin konusu da önemli. Bize hitap etmesi. Bizde bir şeyler uyandıracak ki gireyim.
Hadi gel.
Uyandırmıyorsa girmiyorum değil mi Esra'cığım ya?
Evet.
<laughs> Her yerde ayrı bir şey var, bakar mısın ya?
Gel bakayım o.
Gel bakalım.
Gel.
Sıra beklemek ister misin? Ha? 30 liralık da çekirdek alalım. Anca akşama gelir. Bu ne ya? Katedralin dışı muhteşem.
Çok güzel yani de evet.
<laughs>
Bu sıra beklenmez ya.
Çok kalabalık, çok.
Çok kalabalık, evet.
Bir yandan da deli gibi içini merak ediyorum ama muazzam bir yapı ya. Vay, buradan bak nasıl gözüküyor bak. Dünyanın en büyük gotik katedrali. Bizimki uyudu. Alcazar'ı bir sonraya atıyorum. Önce yemek.
Evet. <laughs> Hazır.
<laughs>
Uyumuş yine.
Sevilla. Tabii ki de İspanya'nın meşhuru paella'yı yiyeceğiz. Çok yer aradık. Her yerde rezervasyon istiyorlar. Bilginiz olsun. Öyle gezmeye gelirseniz rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Oo.
Vegetarian.
Ama seninki daha zengin gözüküyor. Daha renkli.
Evet, evet.
Kıskandım.
Aslında baktığında şeyle pilav ama şimdi beni topa tutacaklar.
Bilgi olsun diye şöyle paylaşayım. 2 paella, 2 şarap 41,70.
Yani çok anormal gelmedi bana açıkçası.
Normal. Tabii tabii.
Çünkü en turistik yerdeyiz, aynen öyle.
En turistik yerdeyiz bir de.
Hani ben bu hesabı bekliyordum zaten.
Evet.
Saygılar.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Çok ciddiyim. Öyle dediler ya. Bundan sonra ciddiyet.
Evet. Real Alcazar avlusu. Çok severim avluları. O bayağı orası merdivenli bilmem neli biletli.
Ne yapacağız?
Çok zor bizim girmemiz. O yüzden pas geçiyoruz. Burası çıkışı. Bu da binası.
Çocuk seni güldürüyor Hera.
<laughs>
Komiklik yapıyor.
Vero şu an Setubal'e evine dönmek istiyor. <laughs> Biz Sevilla'dayız. Yarın uçağımız var İstanbul'a.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Gel bak şuraya. Şurada merdivenlerde oturalım.
Tur bitti galiba. Bizim tur bitti.
Gel bakalım. Ay burası da neresi? Neresi?
Neresi? Burası.
Söyleyeceğim sana Karadağ siyahlar siyahlar değil, neydi o?
Evet. Allah Allah, neresiydi orası?
Burası şey gibi. Sakız Adası'ndaki yeri karıştırıyorsun.
Evet, evet karıştırdım.
Yine yerleri karıştırdım bak.
Aynen. Baksana, evet.
Oo, buralar ne be Esra?
<laughs> Çok iyi değil mi? Bakar mısın?
Evet. Ya mesela bunu kim düşündü değil mi? Yani abi buraya bir havuz yapalım. Güzel durur be. Kim demiştir acaba bunu ya? Bazı insanlar sadece yaşadığı çevreyi güzelleştirdiğini zannediyor ama çaktırmadan dünyayı da güzelleştiriyor. Güzel ya. Abi küçük küçük avlulara çıkması ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet, muazzam gerçekten. Şeyi açalım hemen.
Bir bakalım be. Vay, bak burada da çok güzel.
Ay İlker şahane. Evet tamam.
Gel abi.
Adam şeyine.
Gel, adam bir şey anlatıyor.
Evet aynen. Bebek.
Ay güzellik. Hadi kuyruğunu aç. Neydi bunun bir şeyi vardı da arkasını açıyordu.
Tavus kuşu değil mi?
Neydi o arkasını aç şey yapıyordun? Tekerleme. Sana bakıyor Vera bak.
Vera bak. Kafasındakiler komik değil mi Vera?
Anten.
İbibikleri var böyle.
Güzel değil mi? İnanılmaz bir avlu. Burada da bir atraksiyon var. Dar sokaklar, ıssız tekinsiz köşeler.
Oo.
En meşhur yerlerden biri. Eski mahalle gibi.
Götür beni gittiğin yere.
Seni eski mahalleme götüreyim.
Götür bakayım.
Hadi bakalım. Vay, yapıya bakar mısın Esra? Ama bak bu Endülüs mimarisini andıran cumbalar, çıkıntılar, renkler acayip hoşuma gidiyor.
Evet. Kapılar da.
Evet, kapılar da çok güzel. Dar sokaklar Esra'cığım. Oo. Aa, bakar mısın?
Ay şahane gözüküyor yalnız.
Vay vay vay. Kapının güzelliğine bak Esra.
Çok güzel. Evet sen şeyi görmedin yukarıyı.
Gördüm ya, görmem mi? Aa, sen buna bak.
Of çok iyi.
Apartmanın köşesinde bak. Gördün mü?
Çok iyi ya.
Neredesin kız? Arkanda kaybolmuş.
Evet kendi kendime konuşuyorum.
<laughs> Bıtır bıtır arkamdan sesler geliyor.
<laughs>
Ay, ne tarafa? Hadi bu tarafa kaybolalım. Çok güzel değil mi?
O kadar güzel ki. Tam puan.
Evet. Bu bölge 10 puan aldı bizden.
Gerçekten tam puan yani.
Arkamdaki kilise de muhteşem. Araba kullanıyorum şu an, böyle çekebiliyorum. Ama detay vereceğim tabii size. Harcar mıyım? Hop. Triana Köprüsü'ne hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl?
Çok güzel, ne diyeyim ya? Şahane yani. Gerçekten andırıyor, evet.
Budapeşte'yi biraz andırıyor değil mi?
Tabii Budapeşte'nin karşı tarafı böyle çok heybetli böyle şeyli ama görsel şölen ama burası çok iyi.
Burası da bambaşka.
Evet.
Çok güzel be.
Gerçekten hani imkanınız varsa gelin görün.
Gelin. Sarı kuyruklu hava yolları çok ucuza geliyor. <laughs> Beygir kuyruk var ya bir tane. Dar koltuk. Otur ve 4 saat kıpırdama koltuklu uçak. Gerçi kırmızı kuyruk da Portekiz'de öyle oldu ama büyük çoğunlukla onunla geliyorsunuz.
Artık aynen. Aynen.
Eğer ön taraftan koltuk satın almazsanız. Biz zaten şunu anladık. Hani bu şehrin bir günde bitmesi imkansız. Hani müzeleri falan görürsün eyvallah da.
En az.
En az 3 gün kesinlikle.
En az.
Yani ya köprünün karşı tarafına geçtik.
Zaten
Bambaşka bir yer daha başladı ama orası artık başka bir gün. Nasıl taktik? Havalimanına ücretsiz yeri bul, park et. Ha?
evet. Çok başarılı.
Ya.
Aferin. Aferin hocam.
Havalimanına böyle bir 10 dakikalık bir mahallede yer bulduk. Park ediyoruz. Bakalım geldiğimizde buluruz inşallah. <laughs> Hadi bakalım. Adam gitti tabelaya bakıyor ya. Onay da aldık. Vallahi güzel yer bulmuşuz burayı. Gracias.
Yani tabii de ücretsiz. İçimize. <laughs>
<laughs> İçimiz rahat. Uber'de 11.05 tutuyor. Nasıl moral bozuldu değil mi?
Vallahi çok kötü oldum ya hakikaten.
Birdenbire İstanbul'a, Marmara bölgesine geçmiş olsun. Tam Uber'e bineceğiz. Arka arkaya hem deprem haberi geldi. Hem komşumuz mesaj attı, bisikletimi çalmışlar. Bizim gidişimizi kollamışlar yani.
Vallahi çok şey olduk ya yani çok.
Valla bu bana şeyden daha iyi geldi. İzmir, Ankara aktarmasından.
Kesinlikle ya.
Yani.
Gerçekten öyle ya, vaktin varsa kesinlikle.
Evet evet.
Bir de 3-4 saat yol, araba yolculuğu bizim için hiçbir şey olduğu için o da çok keyifli.
Tabii canım. Evet. Çok güzel.
Güzel geldik bence de.
Portekizli Türk dostlara duyurulur.
Yani bizim gibi özel araçla da gelebilirsiniz.
Yok, bu bizim değil.
Ya da işte Flixbus gibi, Rede gibi otobüslerle.
Hede mi?
Rede.
Hede.
Rede Rede. Çok çok daha uyguna, neredeyse yarı fiyatına, yarı fiyatına hatta, yarı fiyatına gelebilirsiniz.
Evet ya.
Tavsiyemizdir. Ne kadar çok karavan istediysen şu an karavana gidiyoruz.
Ya İlker, evet.
Sağ olsun Ultra Caravans bizi karavansız bırakmadı.
Evet. Evet, gerçekten.
Biraz da tabii psikolojimiz bozuldu. Daha gelir gelmez hani depremle karşılaşmak bizim şu hayatta en çok korktuğumuz şey.
Tabii ki ne zaman nerede yakalanacağını bilmiyorsun. Bunun sonu yok. Hep onu konuşuyoruz İlker'le.
Tabii canım, sonu yok. Aynen.
Yani hani nereye kadar kaçacağını, yani nereye kadar şey yapacaksın ama yani
Aynen. Akıl var. Bir de işte imkanları değerlendirdiğinde evet.
yapabildiğimizi yapmaya çalışıyoruz yani. Yoksa tabii ki
Yani böyle bir şey olmasaydı belki ben işte Esra ile Vera'yı tekrar Lizbon'a, Sevilla'dan gönderip yani işlerimi halledip, işlerimi hallederken de kampta kalıp Bursa'da bir kampta ve Antalya'da bir kampta geri dönecektim.
Peki Monis'ini gezdiriyor. Tavşanını <laughs> gezdiriyor.
Hayvandan herkese merhabalar. Bunu katladım.
Ay canım benim, teşekkür ederim.
Ay, dolaba koy.
Teşekkür ederim.
Karavanı özledin mi?
Evet.
Oley!
Çok güzel. Hey.
En son bıraktığımız yerden devam mı? <laughs> Yine dinlenme tesisi, Kuzey Marmara Otoyolu.
Aynen öyle. İnanamıyorum gerçekten şu an bunu yaşadığımız.
Tarih tekerrürden ibarettir.
Dün akşam çadırda kaldık. <clears throat> Şimdi buna terfi ettik. Bakalım <laughs> ileriki zamanlar ne gösterecek bize.